Herkese selam millet, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Keyifler yerindedir umarım diyorum ama herhalde bu zamanlarda söylediğim en zor dilekte bulunuyorum. Gerçekten de bu dönemde keyiflerin yerinde olması inanılmaz zor bir hal aldı. Sizinle şu son günlerde olan olayları, çifte motorlu taşıtlar vergisi ve bugün sabah, yani bu videoyu çektiğim gün itibariyle sabah ortaya çıkan KDV artışıyla alakalı iki kelam konuşalım istiyorum. Bebek Starbucks'ın önündeyim şu anda. Vallahi eskiden buraya çok gelirdim. Motorcuların da çokça tercih ettiği bir yer olurdu burası. Eskiden bunun önü silme motor olurdu. Hatta böyle kavgalar falan çıkardı motoru oraya çekme diye. Vallahi demek ki sırf ben öyle düşünmüyorum. Hemen hemen herkes 70 lira bir kahve vermeye acıyor diye görüyorum ki hakikaten orada da herhangi bir kuyruk sıra yok. Yani Starbucks'ların da çöküşü gelmiş gibi bir durum yani. Herhalde onlar da dönemin en kötü zamanını yaşıyor olabilir. Evet millet, az önce dediğim gibi bu videoyu çektiğimin bir gün öncesinde çıkan kararname ile bir defaya mahsus olmak üzere motorlu taşıtlar vergisi iki kere alınma kararı alındı. İki kere alınma kararı arkadaşlar, iki taksitle alınma kararı değil. Orada bir yanlış anlaşılma oldu. Bazı kişiler zaten iki kere ödüyorduk diyor. Toplamda 4 taksit ödeyeceksiniz. Sonrasında da bugün sabah her şeye zam gelmiş bir şekilde uyandık arkadaşlar. KDV'lere %2 civarında zam gelmesi demek her şeye aldığınız kulak çubuğundan tuvalet kağıdına, tuvalet kağıdından evinize aldığınız televizyona kadar A'dan Z'ye her şeye zam geldi demek. Yani bugün her şeye zam gelmiş bir şekilde uyandık. Bununla da beraber yurt dışından getirilen cep telefonları IMEI kaydına eskiden 6.000 lira olan IMEI kaydı ücreti 20.000 TL'ye çıkmış durumda. Bu IMEI kaydı ücreti de sadece Türkiye'de alınıyor. O da ayrı bir durum. Yani arkadaşlar bu durum ne demek oluyor? Hayallerimize biraz daha geç ulaşacağız. Kurduğumuz planlara ulaşmak için çok çok daha fazla çalışmamız anlamına geliyor. Yani nereye kadar bu halde gidecek, ne olacak, ne zaman düzelecek gerçekten anlamak mümkün değil. Gitgide zorlaşıyor. Hani daha kötüsü olmaz dediğimiz her şey olmaya başladı. Hele ki bu KDV oranları, çoğu şeyde KDV'nin indirilmesi, hatta sıfıra çekilmesi gerekirken bizde daha da bunların artması, daha da zamların gelmesi gerçekten enteresan. Yani nelerde inmesi lazım? Çocuk bezinde inmesi lazım, çocuk mamasında inmesi lazım. İnsanın insan olarak yaşayabileceği, hayatını idame ettirebileceği standartlarda bu KDV oranlarının inmesi lazım. Ama bizde inmiyor, inmiyor, inmiyor. Çıktıkça da çıkıyor. Benzin artık ne olur önümüzdeki dönemlerde? Motosiklet fiyatları ne olur? Otomobil fiyatları ne olur? Ekipman fiyatları ne olur? Bilmiyorum. Ama yani şunu biliyorum, inanılmaz derecede artacak. Yani arkadaşlar ne olacak böyle, nereye gidiyor diye soracak olursanız gerçekten artık herhangi bir fikir üretemiyorum. Durum artık tahmin edilemez bir hal aldı.
Yoruma açık, tahmine kapalı. Bu arada arkadaşlar bugün motovlog'a çıkmadan önce de Twitter'da Fatih Altaylı'nın bir tweetine rastladım. 2003 yılında da böyle bir motorlu taşıtlar vergisini çifte alma gibi bir durum söz konusu olmuş. Fakat ana muhalefet partisi anayasaya aykırı olur diye Anayasa Mahkemesi'ne şikayet etmiş ve karardan dönülmüş. Yani bugün de aynısını yapabilirlermiş. Ama gel gör ki ana muhalefet partisi kendi içerisinde koltuk davasına düştüğü için böyle olaylarla ilgilenmiyor. Zenginle fakir arasındaki uçurum gitgide büyüyor arkadaşlar. Yani kimileri çifter çifter sıfır motorlar alırken kimileri elindeki motorları koruma derdinde, muhafaza derdinde, elinde tutma derdinde. Bu krizden de bir gün çıkacağız. Ülkemiz toparlayacak. Buna da inanıyorum. Ama o günleri biz görür müyüz artık buna pek inanamıyorum. Bugün değinmek istediğim bir diğer konu ise YouTube ile alakalı size bir duyuru yapmak istiyorum. O duyuru da şu ki biliyorsunuz biz kanalda motosiklet inceleme videolarına bugüne kadar yer vermedik. İnceleme videolarına ben karşı değilim ama zamanının gelmediğini düşünüyordum hep. Ya şimdi değil, şimdi değil diye hep erteliyordum. Bu konuyla alakalı da sizlerden ve ekip arkadaşlarımdan da inanılmaz bir baskı yiyordum. Artık bu baskılara yenilmiş durumdayım. Evet, artık kanalda motosiklet inceleme videolarına da başlayacağız. Aslına bakarsanız ben bu konuyla alakalı Eylül ayı gibi motosiklet incelemelerine başlayalım. Şu yazı da bir atlatalım, yazı da bir geçirelim diyordum. Onlar yok yok dediler, hemen başlayalım. Bunun üzerine de ben de dedim ki tamam o zaman başlayalım ama bakın şöyle şöyle bir teklif var, buna ne dersiniz? O teklif de şu. Sizlerden bana çokça mesaj geliyor. Abi ben de bu motor var, İncelemek istersen buyur. İşte abi şu motoru aldım, bu motorla alakalı bir inceleme çekmek istersen verebilirim diye. Bugüne kadar da inceleme çekmediğimiz için bu mesajları kabul edememiştik. Şimdi dedim ki o zaman biz bu yaz itibariyle motosiklet incelemelerine başlayacaksak bu yazı abonelerimizin motosikletlerine ayıralım. Yani artık sizlerden gelen bu tekliflere tamamen açığız. Peki bu durum size ne katacak diye soracak olursanız motorunuza ait ömür boyu saklayabileceğiniz bir içerik sahibi olmuş olacaksınız. Bu projeyle alakalı da başvurularınızı Instagram'dan DM yoluyla bana yapabilirsiniz. Başvurular üzerinden de uygun gördüğümüz motosikletlere bizler geri dönüş yapıp sizlerle çekim gününü planlayabiliriz. Merhaba abicim.
Abi şunu almak için kaç ömür çalışmak gerek?
Çok.
Hayalim biliyor musun?
Vallahi. Vallahi 2017 model kardeşim.
Olsun abi, 12 olsun ya. 700 mü 900?
700.
Ya MT 7 yaşı.
Vallahi bu zamlarla zor.
İmkanı yok.
Zor.
Pandemide 5000 liraya bendeydi. Sattım, bir daha aldım 50 bin lira.
Hadi ya.
Gerçekten öyle ya. Piyasa çok çok iyi.
Ben sıfır aldım 37 bin liraya, şimdi 350 bin lira.
Abi çok iyi almış.
Vallahi billahi.
Allah temiz de bakmışsın.
Aynen. Allah'a emanet.
Ya durum bu. Evet millet, durumlar böyle. Bugün de güncel konuları konuştuğumuz, ayrıyetten kanalla alakalı da yeni bir formatın duyurusunu yaptığımız bir video ile karşınızdaydım. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.